Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Baş Slime kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta çiftlik yapacağız. Ee, arkadaşlar dün bir tane video atmıştım. Evi genişletiyoruz diye. O videoda tartışma tartıştık Ahmetcan'la. <clears throat> Onun kusuruna bakmayın, bir daha zaten Ahmetcan gelmeyecek. Gelirse de başka arkadaşlarımı getiririm. Yani ee, e, yani Ahmetcan'ın zaten e, yani Ahmetcan zaten benim hep videolarımı bozuyor. Ya bozuyor ya da kendine e, her şeyi alıyor. Gördüğünüz gibi o diamond kılıcı da <clears throat> o yapmıştı. Yani e, yani o dünkü olay için hepinizden özür diliyorum. Bu arada arkadaşlar ben dün demiştim e, ev evin ev genişletiyoruz diye bir video atmıştım. Demiştim e, e, evin camları yoktu hatırlarsanız, ben onu koyacaktım. E, koydum şimdi. Bugün abi e, çiftlik yapacağız. Diğer bölümde de balkon yapmayı düşünüyorum. O zaman abi ben bütün e, odunlarımı alıyorum. Hoppala. Hoppala. Oyna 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 oyna. Ee, arkadaşlar ben e, bu videodan sonra e, e, beş gibi bir tane daha video atacağım. E, ben artık günde iki tane video atmayı düşünüyorum. Yani İnşallah bıkmıyorsunuzdur benden. Yani öyle her gün her gün video atıyorum çünkü. Çünkü abi ben e, hem kanalımın genişlemesi hem de e, şey yapmalarını hem de e, sizi boş zamanlarınızda şey yap sıkılmamanızı istiyorum ben. Yani sizin iyiliğiniz için arkadaşlar, ben öyle direkt her şeyi hemen yapmıyorum. Sadece sizi eğlendirme amaçlı yani. Yoksa onu beni izler misiniz bilmiyorum. Ben o zaman abi çiftliğimin yanına kurayım çiftliğimi. Ay, ay tarlamın yanına kurayım çiftliğimi. Arkadaşlar yarın da ben şimdi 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 söyleyeyim ben. Yarın da set yapıyoruz. Demir set, madene gideceğiz. Biraz demir bulacağız. Bir bir on on beş tane. Ondan sonra gireceğiz ve setimizi yapacağız. bir üç, dört. Ortaya şundan koyalım.
Bir, iki, üç, dört. Tamam, çok güzel. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonra gel. bir, iki, üç, dört, dört. Ben şöyle balı birleştirmek istiyorum. Yetecek çünkü. Hem de geniş olur. Hem tarlama da yakın olur. Ve de çok güzel olur. Tamam, çok güzel oldu çiftliğimiz. Şimdi bağlı oldu birbirlerine. Şimdi benim tarlayı biraz ekmem lazım. Bazı yerlerin nedense şey olmuş. Ben hemen şöyle alayım. Hemen tohum var mı? Yok. Çok. Çok güzel ya. Tohumum da yok ki. Bu bir tane yer gitmiş. Nedense. Ben şu içeride var. Tamam, bunu alalım. Tamam. Ben şimdi evimde bir tane tohum vardı. Onunla inek yapacağım ilk önce. Sonra tavuk, sonra koyun, sonra da domuz. Öyle gideceğim. Yani yani bazı bölümlerde domuz gideceğim. Sonra domuz gideceğim. Sonra koyun gideceğim. Sonra da tavuk. Yani her zaman her gün öyle gitmeyeceğim. Bazen gideceğim. Şimdi şu odunlarımızı bırakalım. Şöyle. Abi şeyimiz çok az kaldı. Hemen uyuyalım. Uyursun uyursun kardeşim. Uyumuyor ya. Akşam olmadı mı arkadaşlar ya? Bir dakika. Şöyle şunu da açalım. Arkadaşlar çok şey bul. Bir tane ben videoyu hatırlarsanız şey ee, neydi onun adı? Tarım. Tarım videosu atmıştım. Orada dışarıda dışarıda bırakmıştım. O, o yüzden de bir tane örümcekle creeper gelmiş. Patlamış, yanında eşyalarım ta nereye gitmiş. Gene size göstereyim. Buraya kadar gitmiş. Abi nasıl o ya? Allah'tan çiftliğe bir şey olmamış.
Abi zor buldum. Bir yarım saat içinde buldum. Hiç oraya geldiğini akıl edemedim. İskelet. Nerede o? Demek. Abi çok hiç sevmiyorum şu iskeletleri. Creeper'ı hiç. Ama kemik çeki, kemik tozu yapabiliriz. Bir yirmi tane olsun abi, ben hemen kemik tozu yapacağım. Nerede benim yemeklerim? Abi yemek yok. Abi şunu pişirmek zorundayım yani. Ama bak bunu alıyorum kafama. Şey derdim de. Aa, şöyle. Hem canım az hem de yemek. Çok güzel ya. Tamam ben yiyeyim şunu. You want, you want. Hmm. Hayır ya, abi canım gitti ya. Olacak mısın sen? Yine bağ düşer, yine bağ düşer. İki katlı oldu evimiz zaten. Ya abi hiç ilaç yok mu ya? Her yer e, inek doluydu, şimdi yok. Nasıl bir şey ya bu? Canım da hadi. Aha buldum inek. Vallahi billahi iki tane bir de. Sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Çok güzel. Ama koyun gelme. Abi çabuk gelin, çabuk. Koyun öldürmeyeceğim ya. Koyunu da aynı yere koyacağım yani. Yazık ona da. Ama sonra koyunu alacağım tabii ki. Şimdilik çiftlikte yer olmadığı için. Abi gelin ya. Gelsene kardeş. İnek kardeş. Kardeş gelsene kardeş. Allah bismillah. Hadi gel gel hadi. Hadi gelsene oğlum, gel gel gel. Allah cezanı vermeye. Ama Minecraft oynamıyor oynamıyor. Uzun süredir oynamıyorum. Seriye başlamadan abi çok şey ya. Çok oynamadım ben abi.
Sen git. Hop gel. Gel içeri. Kapat kapıyı. Ben çıkayım. Gel sen. Sen gelsene oğlum. Tim yapma tim. Allah gelsene kardeşim. Ha gel sonunda. Allah. Bir tane daha orada mı? Sıkıntı yok. Ben biraz daha inek arayacağım. İnek. Biraz daha. Dur abi ben şu ineği bir çiftleştireyim. Bir tane daha şey alalım. Tam olmasını bekliyordum ama olsun. Bir tane de bebek olsun değil mi? Arkadaşlar. Ama ben şimdi şöyle bir ineği tam geç içeri. Heh. Gel sen. Allah. İkincisi nerede oğlum? İkincisi yok. İkincisi. Allah. Arkadaşlar dışarıdan ses geliyor olabilir. O, o yüzden sizden özür dilerim. Hangisi aç? Hanginiz aç? Sen aç değilsin. Çiftleşin. Çabuk X P verin oğlum bana. Heh. Evet, çok güzel oldu. Çiftliğimizi de tamamladık. Arkadaşlar ee, çok şey yapmamadık bu bölümde. Ama olsun. Üçüncü kat yapacağım. Sonra da dördüncü kat yapacağım evimizi. Çok güzel olacak. E, yukarıya çıkalım. Diğer bölümde ay e, bu akşam yani saat beş civarlarından e, yeni video gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.